Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bugün fenden den konu anlatacağız. Ben hem oyun kanalı hem de ders kanalı olacağım. Çünkü bir çocuk oyun oynamayı gerçekten çok sever ama yazılılardan kötü not almayı da sevmeyiz. Bu yüzden altıncı sınıflar birinci dönem için için güneş güneş sistemi ve tutulmalar konu anlatımı yapıyoruz. Bu ünitede öğreneceklerimiz gezegenler, gezegenlerin sıralamaları ve, ve, ve gezegenlerin enleri, yani en sıcak gezegen, en büyük gezegen diye. Bir de tutulmalar var. Tutulmalar konularına da geleceğiz. Evet arkadaşlar, konumuza başlıyoruz. İlk önce şunları öğrenmemiz için, güneş sistemini öğrenmemiz için sekiz adet gezegen vardır. Hemen şöyle altını da, altını da çizelim. sekiz adet gezegen vardır. Gezegenler yıldız etrafında... Bir dakika arkadaşlar, şurada. Biraz kalınlığını kısayım. sekiz adet gezegen vardır. Gezegenler yıldızlar etrafında hareket ederler. Yani güneş, ne bileyim işte komşu gezegenler de kendi güneşlerinin etrafında dönerler. Onun da adı güneş olmaz ama güneşin kütlesi Güneşin kütlesi çok büyük olduğu için gezegenler güneş etrafında dönerler. Kütle çekim kuvveti dediğimiz şey, bunu bunu yazılıda sormazlar. Bunu öğrenmenize gerek yok. Gezegenler hem güneş etrafında hem de kendi ekseni etrafında dönüş hareketi gerçekleştirirler. Gezegenlerin güneşe göre konumları farklıdır. Doğru. Yani doğru yanlış değil ama böyle. Gezegenlerin yörüngeleri eliptiktir. Gezegenlerin güneş etrafındaki dönüş süreleri birbirinden farklıdır. Gezegenleri yapıları bakımından karasal gezegenler ve gazsal gezegen olarak ikiye ayrılır. Arkadaşlar buraya, buraya yazılarda sorarlarsa iç gezegenler ve dış gezegenler de diyebilirsiniz. Karasal gezegenler ve gazsal gezegenler ayır, şu şekilde ayırıyoruz. Şurada, şurada gördüğünüz kısım, şurası asteroid kuşağı. Bu bölge. Şimdi yeni çizdiğim bölge asteroid kuşağı. Bu asteroid kuşağından güneşe yakın olan taraf iç gezegen, yani asteroid kuşağının içinde olan gezegenler, aynı zamanda karasal gezegenler. Asteroid kuşağından dışında olanlar hem gazsal hem de Hem gazsal hem de dış gezegenler olarak adlandırılıyor. Şimdi bilmemiz gerekenler şu. İlk önce gezegenleri... Bir dakika, ne oluyordu ya? Heh. Arkadaşlar ilk önce şunu bilmemiz gerekiyor. Şuraları da biraz okuyacağız. İlk önce bunları öğrenmemiz gerekiyor. İlk önce bu gezegenleri eğer ezbere bilmezsek sınavda çok fazla karıştırabiliriz. Bu yüzden yapmamız gereken şey şu. Şu bunları güzel bir şekilde ezberlemek. Yani Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Zaten küçüklüğümüzden beri bilenlerimiz vardır. Bir de büyükten küçüğe var. Büyükten küçüğe şöyle oluyor. Bunu şöyle kod kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradan yazayım. J, Sun, Dev, Mum diye kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle oluyor. Oluyor. Şimdi Jason arkadaşlar bunu bu videoyu bu tarafta durdurup aklınızda dursun. Çünkü ben şimdi siliyorum. Arkadaşlar J Jüpiter'in J'si bildiğiniz üzere Jüpiter Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Sonra Satürn geliyor. Buradaki U Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars arkadaşlar şurası. Sınavda sorarlar en küçük gezegen hangisi diye. Siz asla Mars ve Merkür'ün yerini karıştırmıyorsunuz. Her zaman böyle arkadaşlar. Mars Merkür'den daha büyüktür. Dünya karasal gezegenlerin de en büyüğüdür arkadaşlar. Birisi eğer sınavda sorarlarsa Mars'la Merkür'ü karıştırmıyoruz. Hemen Merkür diyoruz. Aslında aslında şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Merkür Güneş'e en yakın gezegen. Yakın yakın olunca da Güneş'in ısısı onu onu etkilemiş. Birazcık terleyince hani biz içimize ağırlık gider ya, o da terlemiş, üzerinden terler akmış, akmış ve boyunu küçültmüş gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi üstteki kısmı okuyoruz. Karasal gezegenler yani iç gezegenler. Karasal gezegenlerin hacimlerinin büyük bir kısmı katı maddelerden oluşur. Bu yüzden onlara karasal gezegenler denir. Karasal gezegenler iç gezegen olarak da bilinirler. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars iç gezegenlerdir. Karasal gezegenlerin en büyüğü ve aynı zamanda yaşamın bulunduğu bilinen tek gezegen Dünya'dır. Yoğunlukları gazsal gezegenlerin yoğunluklarından fazladır. Yani arkadaşlar şunu demeye çalışıyor. Karasal yüzeyi gazsal gezegenlerden çok daha fazladır. Ve asla halkaları yoktur arkadaşlar. Bir ekstra daha bilgi yazabilirsiniz. Not diye böyle alt başlık. Arkadaşlar ilk iki gezegenin uydusu yoktur.
Hemen yazıyoruz. Uydusu yoktur. Burası çok önemli. Unutabiliyoruz ve unuttuğumuz anda sınavda şak gidiyor oradan puanımız. O yüzden arkadaşlar aklımızda bulunsun. Merkür ve Venüs'ün uyduları yoktur. Dünyanın biliyorsunuz ay. Ben şu anda bu videoyu akşam çekiyorum. Akşam zamanı ayı gö- görebiliyorsunuz. Bazen de sabah erkenleri okula gidenler ortaokulda. Mars'ın iki tane uydusu vardır. Resimlerini tam hatırlamıyorum. Jüpiter'in Jüpiter'in seksen tane uydusu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu uydu sayılarını öğrenmenize gerek yok. Yazılılarda hiçbir şekilde hiçbir sebepten dolayı sormazlar zaten. Bu yüzden burası da bizde. Buralardan yine kapacağız. Gazsal gezegenler diğer adıyla dış gezegenler. Gazsal gezegenler dış gezegen olarak da bilinirler. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün dış gezegenlerdir. Gazsal gezegenlerin en büyüğü Jüpiter'dir. Yoğunlukları karasal gezegenlerin yoğunluklarından azdır. Halkaları vardır. Arkadaşlar bunu unutmayalım. İç gezegenlerin hiçbir zaman halkası yoktur. Hemen yazıyorum. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Ben hemen yazmam vakit alıyor. Video zamanından gitmesin diye. Neyse arkadaşlar buralarda çok takılmayacağız. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Hemen buraları kapatıyoruz. Arkadaşlar anladık galiba halkaları. Bunların iç gezegenlerin halkası var, dışların yok. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Birinci gezegen Merkür. Güneş'e en yakın gezegen. Sistemdeki en küçük gezegen. Dünya Merkür'den yaklaşık üç kat büyük. Bunu bilmenize de gerek yok. Yüzey sıcaklığını bilmenize gerek yok. Uydusu ve halkası yoktur. Buna da ihtiyacınız yok. İnce bir atmosfere sahiptir. Sadece şeyi yazın. Yazın. Eğer not ediyen arkadaşlar varsa şu altını çizdiğim yerleri yazın. Başka bir şeyi yazmanıza gerek yok. Eğer bu videoyu izliyorsanız videoyu durdurun. Ben şimdi kapatıyorum. Heh. Venüs, Güneş'e yakınlık bakımından ikinci sırada yer alır. Güneş sisteminin altıncı en büyük gezegenidir. Dünya ile hemen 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 aynı büyüklüğe sahiptir. Bundan dolayı dünyanın ikizi olarak adlandırılır. Uydusu ve halkası yoktur. Yine atmosferdeki e, heh, atmosferdeki yoğun karbondioksit, karbondioksitten dolayı sera etkisini yaşadığı bir gezegendir. En sıcak gezegendir arkadaşlar. Şimdi bunu çok karıştırmayın. En sıcak gezegen diye sorduğu zaman bazıları şaşırıp Merkür diyor. Neden? Arkadaşlar bu Merkür. Bu Venüs. Daha büyük olduğu için büyük çiziyorum. Bu da arkadaşlar Güneş. Güneş'e gördüğünüz gibi Merkür daha yakın. Daha yakın. Daha yakın.
Ama ama bir şekilde Venüs atmosferindeki gazlardan dolayı daha sıcak oluyor. Güneşin ısısını daha çok çekiyor. Bu yüzden sınavda bunları unutmayalım. Arkadaşlar burada da yazmanız gereken yerler şuralar olur. Yok, şurayı kaldır. Arkadaşlar buraları çizebiliyorsunuz. Üçüncü gezegen Dünya, Güneş'e yakınlık bakımından üçüncü sırada yer alır. Sayalım. Merkür, Venüs, Dünya. Üçüncü gezegen yakınlık bakımından, Güneş'e ve yakınlık bakımından Güneş sisteminin beşinci büyük gezegeni. Yüzey sıcaklığı yaklaşık on beş Celsius'tur. Bunu bilmenize gerek yok. Dünyanın tek uydusu Ay'dır. Evet arkadaşlar. Halkası da yoktur. Uydusu yoktur demeyin yani. Uydusu yoktur demeyelim. Çünkü Ay var sonuçta. Ay. Dünyamızın biricik uydusu. Üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegen. Yüzeyindeki su ve gezegenin sahip atmosfer tabakası dünyadaki yaşam kaynağı. Dünyanın dörtte üçü suyla kaplıdır. Bunu da çok bilmenize gerek yok. Güneşe yakınlık bakımından dördüncü sırada yer alır. Güneş sisteminin yedinci büyük gezegenidir. Dünya Mars'tan yaklaşık iki kat büyüktür. Bunu bilmenize gerek yok. İki uydusu, siz sadece okuduğum yerleri yapın. İki uydusu vardır, halkası yoktur. Bakın adlarını söylemiş. Adlarını bilmemize gerek yok. Ama bazen sınav, sorularda çıkabiliyor. Bu yüzden tanıdık gelsin diye söylüyorum. Genel kültür olarak Phobos ve Deimos. Büyük oranda karbondioksit içeren bir atmosferi vardır. Mars'ın yüzeyi kırmızı olduğu için kızıl gezegen olarak bilinir. Dünyadan teleskopla bakıldığında Mars'ın yüzey şekilleri gözlemlenebilir. Güneş sistemi ve tutulmalar. Arkadaşlar tutulmalara geçmeyeceğim. Ben bu videoyu yolladıktan sonra hemen diğer videoyu da yükleyeceğim. Video çok uzun olmasın diye. beş. Jüpiter. Güneşe yakınlık bakımından beşinci gezegendir. Gezegenlerin en büyüğü olduğu için dev gezegen olarak da bilinir. Jüpiter ee, hemen bakalım. doksan beş uydusu vardır. Bunların en büyüğü Ganimet'tir. Halkası vardır ancak net gözükmemektedir. Bunu bilmenize çok gerek yok ama genel kültür olsun diye söyledim. altı Satürn. Güneşe yakınlık bakımından altıncı sırada. Sistemin ikinci büyük gezegeni Satürn dünyadan yaklaşık on kat büyük. Bunu bilmenize gerek yok ama ikinci büyük gezegen olduğunu bilin. yüz kırk altı uydusu vardır. Titan en bilindikleri. Titan'ı biliyorsunuzdur herhalde. Bu da genel kültür olsun. Yoğunluğu en düşük olan yok. Bunu bilmenize gerek yok. Güneşe yakın yani altıncı sınıfta bilmenize gerek yok. Yani bu video önemsiz, ben ileride hayatımda bilmeye gerek yok falan demeyin yani.
Güneşe yakınlık bakımından Uranüs yedinci sırada. Güneş sisteminin üçüncü büyük gezegeni. Uranüs dünyadan yaklaşık dört kat büyüktür. Güneş sisteminde en soğuk atmosfere sahip gezegendir. Bilimsel çalışmalarda elde edilmiş verilere göre zehirli gazlardan oluşmuş bir atmosfere sahip olunan canlı yaşamın elverişli değildir. Güneş sistemindeki en soğuk gezegendir. Uranüs yatay olarak dönen tek gezegendir. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim. Bizim dünyamız eğer böyle dönüyorsa Uranüs şöyle dönüyor. Tam tersi yani. Ben şuradan kapatayım ha. Neptün Güneş'e en uzak gezegendir. Güneş sisteminin dördüncü en büyük gezegendir. Neptün dünyadan yaklaşık dört kat büyüktür. Lacivert renkli görünümü ile Uranüs'ün ikizi gibidir. Bu yüzden arkadaşlar buraya püf nokta dikkat. Dikkat dinleyin. Neptün ile Uranüs çok karıştırılır sınavlarda. Bu yüzden iyi ezberlemek lazım. Ben karıştırmıştım. Arkadaşlar Arkadaşlar videomuz bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni çalışma videoları ve oyun videoları da gelecektir. Bay bay.